Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte 2023 yılında iphone xr hala alınır mı, alınmaz mı? Bunlardan size detaylı bir şekilde açıklayacağım, değineceğim. Fiziksel ve donanımsal özelliklerine detaylı bir şekilde bakacağız. Gelin uzatmadan videomuza geçelim.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Evet arkadaşlar, hemen iPhone XR'ımızı bir kutusundan çıkaralım. Evet, burada bizi telefonumuz karşılıyor zaten bu şekilde. Şimdi bunları bir kenara koyup telefonumuza bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu telefonun en sevdiğim özelliği ekranı. Ekranı gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. 6.1 inçlik IPS bir ekranı bulunduruyor. Şu andaki diğer Samsung, Oppo gibi modellere bakacak olursak, bu fiyattaki telefonlara bakacak olursak böyle bir kaliteli ekran maalesef konulmuyor. Ama iPhone bunu eski modelindeki iPhone XR'a bile koymuş. iPhone'un yaptığı tüm güncellemeleri aktif bir şekilde XR alabiliyor. iOS 16'ya kadar, daha üstüne kadar aktif olarak bu telefonda mevcut. Yani hala sürümü eskimiş değil. Ama tabii ki siz de bir para veriyorsanız bu telefona ve uzun süreler kullanacağım diyorsanız bu telefonu o kadar uzun süre kullanamayabilirsiniz. Çünkü iPhone hep arkadaki eski telefonlara yazılım güncellemesi artık vermiyor. Şu an artık mesela iPhone 7 yavaş yavaş eskimeye başlıyor ve iPhone artık iPhone 7'ye yazılım güncellemesi vermiyor. İlk önce telefonumuzun şöyle bir işlemcisine bakalım. Herkesin en çok merak ettiği nokta. Telefonumuzda A12 Bionic çip bulunduruyor ve bu çip arkadaşlar 2.5 GHz'e kadar çıkabiliyor. İşlemcimizin çekirdek sayısı 6 çekirdekli bir işlemci. Bu işlemcinin yanında ise bize bir 3 GB'lık RAM sunulmuş. Bu RAM ve çekirdek sayısı, işlemcinin çekirdek sayısı bize oyunlarda telefonda gezinmemize gerçekten yeterli olacaktır. Fazlasıyla yeterli olacaktır. Performans oynayamayacağınız oyun yok. En basiti PUBG Mobile bile tam performans, ısınma, donma sorunu olmadan oynatabiliyor. Şimdi gelelim telefonumuzun en güzel yerine. Bu telefonun arkadaşlar en dikkat edilmiş yeri ekranı. Gerçekten çok kaliteli bir ekran konulmuş telefona. Telefonun ekranının büyüklüğü 6.1 inç. Standart bir büyüklük konulmuş. Ekran çözünürlüğümüz ise 828'e 1792 HD Plus IPS bir HD ekran arkadaşlar. Telefonumuzun piksel yoğunluğu ise 324 ppi.
Ekran yenileme hızımız ise 60 Hz. Ekran yenileme hızı güncel telefonlardan biraz düşük kalmış olabilir ama yine de 60 Hz yeterli olacaktır. Ekranımızdaki renk sayısı ise arkadaşlar 16 milyon ve ekran gövde oranı %78.30. Şimdi gelelim tüm iphone telefonlarda tüm modellerinde olan bir sıkıntı. Bataryası. Evet arkadaşlar, bu telefonda da diğer modeller gibi şarjı çok çabuk bitiyor. 2900 mAh'lik bir batarya konulmuş. Bu gerçekten çok küçük bir batarya. Bu telefon ile konuşma süresi 25 saat, internet kullanımı Wi-Fi 15 saat, video izleme 16 saat. Bu sürelerde %100'den %0'a kadar telefonu aktif olarak kullanabilirsiniz. Telefonumuzda arkadaşlar hızlı şarj özelliği bulunuyor. 15 wattlık hızlı şarj özelliğimiz bulunduruyor. Evet, şimdi gelelim telefonumuzun kamerasına. Telefonumuzda 12 megapiksellik arkada bir tane kamera bulunduruyor. Evet, kamera sayısı şu andaki güncel telefonlardan biraz düşük gelebilir. Çünkü şu andaki güncel telefonlara bakacak olursak en az 2 kamera kesinlikle konuluyor. Ama bu telefona bir tane kamera konulmuş. Eğer telefonda kamera sayısı çok isteyen olursa bu telefon o kişilere uygun değil. Evet, şimdi geçelim telefonumuzun kamera testine. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi ve görüntümü iPhone XR'ın ön kamerasından alıyorsunuz. Şu anda dış ortamdayım ve dışarıda gerçekten oldukça yüksek bir ses var. Sesim nasıl geliyor size? Yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda sesimi ve görüntümü iPhone XR'dan alıyorsunuz. Sesim ve görüntüm kapalı ortamda, stüdyo ortamında bu şekilde. Evet arkadaşlar, biraz önce kamera testini izlediniz. Gerçekten çok kaliteli bir kamerası bulunuyor. Tek kamera ama gerçekten çok kaliteli çekiyor. 12 megapiksellik ön kamerası arkadaşlar 4K 30 FPS çekebiliyor. Telefonumuzun ön kamera çözünürlüğü ise arkadaşlar 7 MB. Evet, şimdi ise gelelim telefonumuzun ağ ayarlarına. Bu telefon 3G, 4G ve 4.5G desteği bulundurabiliyor. Maalesef 5G desteği bulunduramıyor. Zaten 5G desteğini bulundurmasını beklemiyoruz. Çünkü bu telefonun çıkış yılı gerçekten çok eski. 2018'in Kasım ayı. Telefonumuzun suya ve toza dayanıklılığı bulunuyor. Suya dayanıklılığı ise IPX7 sertifikasına sahip. IPX7 sertifikası havuza, denize rahat bir şekilde girmenize olanak sağlayabiliyor.
Toza dayanıklılık ise IPX6. Bu biraz daha düşük bir sertifika ama yine toza karşı çok rahat bir şekilde dayanabiliyor bu telefon. Evet arkadaşlar, şimdi ise geldik benim bu telefon hakkındaki görüşlerime. Bence arkadaşlar 2023 yılında eğer çok uzun süreli bu telefon kullanmayacaksanız hala iPhone XR alınabilir. Sıfır modelleri hepsi burada Trendyol'da satılıyor arkadaşlar. Sıfır almak istiyorsanız oradan alabilirsiniz. Yani bu telefon ile her şeyi yapabiliyorsunuz. İş görüşmesi için de olur, oyun için de olur, video çekmek için de olur. Her şeyi dört dörtlük bir telefon. Ama söylediğim gibi bu telefonun bataryası çok kötü. Diğer iPhone 11, 12, 13 ve 14 modellerinden daha da düşük. Hatta iPhone X, XS ve XS Max modellerinden bile daha düşük bir bataryaya sahip. Bu yüzden şarjı çok hızlı bir şekilde bitiyor. Bence bu telefon 2023 yılında arkadaşlar alınabilir. Ben olsam alırdım. Çünkü şu andaki tüm iPhone'ların yazılım sürümlerini aktif olarak alabiliyor ve almaya da devam edecek. Almaya devam etmese bile bu sürümdeki bir telefonu biz 5-6 sene bence çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Böyle de bir flaşı var. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.